Bir kaçak var ama bir yerden.
Samsun'da şantiyede çalışan iş makinesi doğalgaz borusunu patlatınca panik havası oluştu. Patlayan doğalgaz borusu nedeniyle İlkadım ilçesi Kıran Mahallesi'ne yoğun şekilde gaz kokusu yayıldı. Çevrede yaşayan vatandaşlar polis ve itfaiyeye haber verdi. Bölgeye gelen ekipler gaz kokusunun bir şantiyeden geldiğini tespit etti. TOKİ binalarının yapıldığı şantiyede çalışan iş makinesinin toprağı kazdığı sırada doğalgaz borusunu patlattığı öğrenildi.
Doğalgaz hattında arıza var işte.
SAMGAZ ekipleri bölgenin gazını keserek doğabilecek facianın önüne geçti.
SAMGAZ ekibi tarafından kaçak kapatıldı. Biz çıkıyoruz o zaman. Bizim yapacağımız bir şey yok. Allah geldi aşağı gitti orada kaldı.
75 65 merkez 75 22 9.